Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Okan Şengün, göçmenlik avukatı. Biliyorsunuz Trump'ın seçilmesiyle artık sınır çarı denen bir pozisyon var göçmenlikte Amerika'da ve bu sınır dışı etme operasyonlarından sorumlu olacak olan kişi Tom Homan bu hafta CBS'in Face the Nation isimli programına katıldı ve Sanctuary City'ler var Amerika'da, yani sığınak şehirler. Bu sığınak şehirler hakkında açıklamalarda bulundu. Bana da hem YouTube'da hem Instagram'da yazıyorsunuz sığınak şehirler hakkında bilgi verme amaçlı. Tam yeri gelmişken bir bu konuda da Tom Homan bir röportaj vermişken Tom Homan neler söyledi? Sığınak şehirlere ilişkin ne gibi planları var ve sığınak şehirlere ne çağrıda bulundu? Bu videoda size bunları açıklayacağım. Şehirlerde polis yönetimi şehire bağlı arkadaşlar. Amerika'da biliyorsunuz federal, eyalet ve şehir yönetimleri olmak üzere 3 farklı yönetim var. Göçmenlik polisi, ICE ve Tom Homan örneğin federal memurlar ama polis şehre bağlı, yani eyaletin altında şehirlere de bağlı. Şehirlerin kendi yerel polis teşkilatları ve karakolları bulunuyor. Şimdi sanctuary city'lerde, yani sığınak şehirlerde arkadaşlar, örneğin San Francisco'da yerel polis, federal memur değil, polis birisini tutukladığı zaman karakol, hani bizdeki tabiriyle karakola götürüyor, gözaltına alıyor o kişiyi ve o kişi eğer Amerika'da yasal statüsü olmadan bulunuyorsa sığınak şehir olmayan yerlerde işte ICE, yani göçmenlik polisine veriliyor daha sonra. Ama sığınak şehirler federal memurlara ulaşmıyorlar. Göçmenlik polisine, yani ICE'a haber vermiyorlar. Ne oluyor? O kişi karakolda kalıyor. Daha sonra yasal statüsünün olmadığını polis biliyor ama ICE'a haber vermiyor ve o kişiyi salıyor. Şimdi sığınak şehir bu demek. Bunun arkasında çok farklı sebepler var. Neden sığınak şehirler var diye. Trump hükümeti ve Tom Homan da sığınak şehirlerden tabii ki şikayetçi. Şimdi bu hafta katıldığı programda arkadaşlar Trump göreve başlar başlamaz ilk gün yapacağı işleri sıralarken suçluları, yani cezai durumu olan kişileri ve de ülke, yani toplum güvenliğine tehdit oluşturan kişileri bulup sınır dışı etme işlemini hemen ilk günden itibaren başlatacağını açıkladı. Bunun üzerine programın sunucusu Margaret Brennan da arkadaşlar kendisine sordu. Peki Nerede bulacaksınız o suçlu kişileri, yasal statüsü olmayıp da hem de suçlu olan kişileri nerede bulacaksınız? İş yerlerinde mi baskın yapacaksınız diye Tom Homan'a sordu. İşte burada Tom Homan dedi ki biz onların nerede olduğunu zaten biliyoruz dedi. Burada onlardan kastı suçlulardan, yani cezai durumu olan kişilerden ve çete üyelerinden bahsediyor arkadaşlar. Güney Amerikalı çete üyelerinden bahsediyor. Dedi ki çoğu zaten dediğim gibi bizdeki tabiriyle karakolda zaten kayıtları oluyor. Ama bu sığınak şehirler o kişileri göçmen topluluğuna yeniden salıyorlar ICE'a haber vermek yerine. ICE'a haber verseler topluluğa geri karışmazlar ve biz onları sınır dışı ederiz. Ama bu sığınak şehirler bunu yapmıyorlar dedi. Şunun da altını çizdi ve hatta çağrıda bulundu sığınak şehirlere. Dedi ki bizleri, yani ICE memurlarını, göçmenlik polisini karakollara alın. Karakollara alın ki o suçlular bu göçmen topluluğuna karışmadan biz onları sınır dışı edelim. Bu hem topluluk için daha güvenli bir durum hem de şunun altını çizdi. O suçlu olan kişiler kendi göçmen mahallelerine döndüğünde, şimdi oralarda göçmenler daha çok bir arada yaşıyor bazı mahallelerde, bazı topluluklarda ve orada tabii yasal statüsü olmayan ama suç işlememiş başka göçmenler de var. Tom Homan dedi ki o suçlu kişi kendi mahallesine, göçmen mahallelerine geri döndüğünde ve ICE memuru o mahallelerde daha çok bulundukça o suçluyu tamam bulacağız ama orada aynı zamanda yasal statüsü olmayan birçok kişiyle de karşılaşacak ICE polisi ve onlar hakkında da işlem yapmak zorunda kalacak dedi. O yüzden de bizi karakollara alın ve göçmen mahallelerine gitmeyelim dedi. Bu yönde açıklamada bulundu. Burada bahsi geçen bu sığınak şehirler bu arada hangileri diye sorarsanız arkadaşlar onu da hemen söyleyeyim. San Francisco, Los Angeles, Chicago, New York şehri, Boston, Philadelphia, Washington DC, Portland, Seattle gibi şehirler arkadaşlar. Yani aslında göçmen popülasyonunun yoğunlukta olduğu şehirler. Önemli şehirler bunlar Amerika'da. Tom Homan Margaret'la yaptığı röportajda şunu da ekledi. Sizce göçmenler kendi mahallelerinde mi göçmen polisini isterler yoksa yerel karakollarda mı göçmen polisini isterler? Sizce hangisi? Diye de bu röportajın sonuna doğru bu soruyu sordum. Şöyle de bitirdi arkadaşlar Tom Homan röportajını. Karakollarda daha çok göçmen memuru yani ICE olması, mahallelerde, toplum içinde daha az ICE memuru Olmasını sağlayacak diye de bitirdi. Gördüğümüz gibi Tom Homan yine altını çizdi. Trump'ın ilk günden itibaren yapacağı öncelikli sınır dışı etme operasyonuyla ilgili. Kimler öncelikli? Cezai durumu olan kişiler ve çete üyeleri, yani toplum güvenliğine tehdit oluşturan kişiler ve o kişileri nerelerde bulacağını da ve bu sığınak şehirlerle nasıl bir ilişkide olacağını bu röportajda bu hafta bu şekilde açıklamış oldu arkadaşlar. Bakalım bu sığınak şehirlerde ne gibi değişiklikler olacak? Çünkü şehirlerde de, şehirlerin belediye başkanlarında da bazen de bazı değişiklikler oldu. Bakalım onlar bu sığınak şehir konusunda devam mı edecekler sığınak şehir olmaya, yoksa Tom Homan'la aynı sayfada mı olacaklar? Bunu hep beraber göreceğiz. Evet, Tom Homan'ın açıklamaları ve bu sığınak şehir konusu bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, güvende kalın.